Fi tarihinde bir grup arkadaşla çok eski, haçtayız. O zaman dedi ki arkadaşlar, hoca efendilerle değerlendirme yaptık. Arafat'a yaya çıkalım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin böyle bir sünnetini ihya edelim. Peki çıkalım. Arkadaşlar da arasında çok yaşlı yoktu. Genç arkadaşlardı veya orta yaşlı insanlardı. O zaman ben de biraz daha gençtim. Şimdi tabii uzun bir yolculuk olacak. Yolda su var mıdır, yemek var mı, meyve var mı, ihtiyaçlar var mı? Bunu bilemeyince arkadaşlar çantalarına, valizlerine, çantalarına bir şeyler doldurdular. Su doldurdular, yiyecek doldurdular. Ama şimdi yolda gittikçe, yol uzun, yolda gittikçe bu sefer o sırttaki yükler ağır gelmeye başladı. Sağda solda böyle dilenenler varsa hemen boşaltmaya başladılar. Birine veriyorlar, öbürüne veriyorlar. Şimdi cömertlik ayrı şey ama sırtımdaki yükü taşımakta zorlanıyorum diye onları dağıtmak var. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, ahiret yolculuğu uzun bir yolculuktur. Sırtındaki yükler az olsun. Yani günahların az olsun demektir. Eğer aşırı günahlarla bu yolculuğa çıkarsan terlersin, yolda kalırsın, götüremezsin işi. Yaptığın iş çok kaliteli olsun. Çünkü kontrolcü çok iyi kontrol ediyor. Yani öyle çakma malı, sahte malı kaçıramazsın orada. Efendim orijinal olmayanı, natürel olmayanı geçiremezsin. Onun için yaptığını sırf Allah için yapacaksın diyor.